Futbolya kanalından hepinize selamlar. Arkadaşlar otuz bin kişi olduk. Hatta geçtik bile. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Ve transfer haberlerimizin elli ikinci bölümüne de hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalımızda şu anda bir adet milli takım forması, bir adet de krampon çekilişimiz bulunuyor. Formayı kazanırsanız eğer tuttuğunuz takım formasıyla da değiştirebilirsiniz. Çekilişimize katılmak için yapmanız gereken tek şey videomuzu beğenmek ve kanalımıza abone olmak. Video içerisinde soracağımız soruları cevaplayarak da şansınızı arttırabilirsiniz. Şimdi haberlerimize geçebiliriz. Leicester City geçtiğimiz yıllarda Çağlar'ı almış ve çok büyük bir yatırım yapmıştı. Daha sonrasında Çağlar'ın performanslarıyla ligde çok iyi yerlere geldiler. Şimdi de diğer bir milli oyuncumuz Ozan Kabak'la ilgileniyorlar. Ozan Kabak'ı Liverpool'da istemişti. Siz Ozan Kabak'ın yerinde olsaydınız Leicester City'ye gidip Çağlar'la beraber mi oynardınız? Liverpool'a mı giderdiniz? Yoksa Schalke'de kalıp biraz daha tecrübelenir miydiniz? Kariyerinizi nasıl yönlendireceğinizi mutlaka yorumlara bekliyorum. Barcelona'nın yapılanmasının ardından orta sahaya Ajax'ın yıldızı Donny van de Beek düşünülüyor. yirmi üç yaşındaki oyuncu De Jong'la Ajax'ta beraber oynuyordu. Takımı hızlandırması için iyi bir alternatif olabilir. Yeni teknik direktör Koeman'ın forvete düşündüğü diğer bir oyuncu da Memphis Depay. Potansiyeli çok yüksek olan ancak bir türlü kendi seviyesinden yukarı çıkamayan oyuncu rotasyon kadrosu için alınabilir. Liverpool'un gözdesi olan Thiago, Bayern'den ayrılacağını kesin olarak belirtmişti. Son olarak Arsenal'de Thiago için sıraya girdi. İlerleyen günlerde teklifini yapacak. Trabzonspor Kulübü ilk olarak orta sahada oluşan boşluğu Flavio ile doldurdu. yirmi dört yaşındaki oyuncuyla dört yıllık bir sözleşme imzalandı. Oyun tarzı olarak iyi ve dinamik bir oyuncu. İyi oynayan bir takımda müthiş işler yapabilir. Stopere Alparslan Öztürk düşünülüyor. Takas düşünen Trabzonlu yetkililer Bilal Başaçıkoğlu veya Guilherme'yi takasta kullanmak istiyor. Göztepe Kulübü Alparslan Öztürk için bir milyon euro istiyordu. yirmi dokuz yaşındaki Tunuslu oyuncu Khazri ile görüşülecek. Kanat ve on numarada oynayan oyuncu için Saint-Étienne Kulübü son olarak sekiz milyon euro talep etmişti. Trabzonspor'un teklifi ise bir milyon euroluk kiralama ücreti, üzerine de beş milyon euroluk bir zorunlu satın alma opsiyonu. Burak Yılmaz'ın satışının ardından hücumcu arayan Beşiktaş'ın gündemindeki oyuncuları değerlendirelim. Adaylardan biri Patrick Schick. Sezonu Almanya'da Leipzig'te geçiren forvet normalde Roma'nın oyuncusuydu. Ancak Roma kendisinden memnun değil. Bu yüzden sözleşmesi devam ederken maaşını ödemek istemiyor. Hatta istekleri Şampiyonlar Ligi'nde boy gösteren bir takıma oyuncunun kiralanarak değerini arttırması. Bu yüzden Beşiktaş'la görüşmelere başlanacak.
Adaylardan diğeri Omar Niaz. Aslında bu oyuncuyu ligimizden biliyoruz. İyi performansların ardından yurt dışına gitmişti. Gittikten sonra da pek tutunamadı. Hızlı bir oyuncu olması Sergen Hoca'nın işine yarayacak. Şu anda da bonservisi elinde olduğu için görüşülecek. Diğer bir aday Villarreal'in oyuncusu Carlos Bacca. İspanyol menajeri tarafından Beşiktaş'a önerildi. Son üç sezonda sadece on iki maçta forma giyemeyen tecrübeli forvet oyuncusu için harekete geçilecek. Oyuncunun sözleşmesi iki yıl daha devam ediyor. Bu yüzden nasıl transfer edileceği henüz belli değil. Yani kiralık da olabilir, bonservis usulüyle de. Adaylardan son oyuncu Nikola Kalinic. Atletico Madrid'in oyuncusu bu sezon Roma'da on beş maçta beş gol bir asistle oynadı. otuz iki yaşında olduğu için iki kulüp de onunla devam etmek istemiyor. Ancak Beşiktaş'ın ihtiyacı bulunuyor. Bu yüzden görüşülecek. Oyuncunun menajeri Beşiktaş'ın ilgisi var. Ancak Atletico Madrid'le bir yıllık daha sözleşmemiz var. Ne olacağını göreceğiz açıklamalarında bulundu. Stoper'de Fenerbahçe'nin de gözdesi olan Bastos için İtalya'da Beşiktaş adı da geçiyor. İtalyan gazetelerine göre Lazio kulübünün Domagoj Vida ve Bastos'u takas ettirmek istediği söyleniyor. Normalde Bastos'un bedeli beş milyon euro, yani Vida daha değerli. FIFA'lık olayları nedeniyle Giuliano'yu satmak isteyen Al Nassr, Giuliano'nun yerine Adem Ljajic'i düşünüyor. Sırp Yıldız için Beşiktaş ne kadar isterse o kadar ödenecek. Ljajic iyi oynadığında Beşiktaş'ı şaha kaldırıyor. Sizce gitmeli mi? Son olarak Jose Sosa'nın transferi de açıklandı. Trabzonlu muhabirlerin söylediğine göre Sosa İstanbul'da yaşamak istediği için Trabzonspor'un teklifinden çok daha az bir ücrete Fenerbahçe'ye geldi. Yeni sezonda Emre Belözoğlu'ndan boşalan beş numarayı giyecek. Stoper konusunda Malang Sarr'ın adı geçiyordu. Ancak transferinin çok çok zor olduğunu defalarca belirttim. Oyuncu da Chelsea ile anlaştı. Chelsea oyuncuyu kamp performansına göre değerlendirecek. Ya yeni sezonda kadroda olacak ya da gelişimi için başka bir takıma kiralayacaklar. Belki de yolu kiralık olarak Fenerbahçe'ye düşebilir. Diğer stoper adayı olan Mauricio Lemos'un transferinde her konuda anlaşma sağlanmıştı. Terence Kongolo için de girişimler sürüyor. yirmi altı yaşındaki stoper için kiralık bir teklif yapılabilir. Erol Bulut bu isim üzerinde çok istekli. Stopere diğer bir aday da Wolfsburg forması giyen Marcel Tisserand. Emre Belözoğlu Kongolu stoperi özellikle istiyor. Fenerbahçe'nin isteği oyuncuyu satın alma opsiyonuyla kiralamak. Ancak bu transfer biraz zor gözüküyor. Yine de menajeri ve kulübüyle görüşmeler gerçekleştirilecek. Kaleci Altay Bayındır. Herkes şampiyonluğu çok özledi. Bu sezon inşallah şampiyon olacağız açıklamasını yaptı. Sizce Fenerbahçe bu sezon bu başarılı transferlerle şampiyon olabilir mi?
Perotti de ilerleyen günlerde İstanbul'a gelecek ve görüşmeler yapılacak. Roma'ya ödenmesi gereken bonservis bedelini düşüren Fenerbahçe bir nokta dokuz milyon euro ödeyecek. otuz iki yaşındaki oyuncuyla da iki artı bir yıllık bir sözleşme imzalanacak. Boşta olan Mario Mandzukic şu anda forvet adaylarından biri. Vedat giderse ona yönelecek olan Fenerbahçe oyuncuyla ilk görüşmesini gerçekleştirdi. Mario Mandzukic Fenerbahçe'den yıllık dört milyon euro maaş ve iki yıllık bir sözleşme talep etti. Fenerbahçe muhtemelen bu ücreti karşılamak istemeyecektir. yirmi üç yaşındaki Oscar Cabezas'ın menajerini İstanbul'a çağıran Galatasaray Kulübü yetkilileri anlaşılması halinde sol ayaklı stoperle sözleşme imzalayacak. Şu anda herhangi bir takımın oyuncusu değil. Oyuncuyu izleyenler onun için hırs küpü olduğunu, gelirse Marcao'yu ilk on birden çıkartacağını söylüyor. Eğer ki Fatih Hoca'nın aklındaki sistem üçlü defansa da oyuncu iş yapacaktır. Mario Lemina bu sezon memnun olunan bir oyuncuydu. Tekrar kiralamak için de iletişime geçilmişti. Ancak oyuncunun kulübü olan Southampton, Lemina'yı Galatasaray'a tekrar kiralık vermek istemediklerini belirtti. Oyuncuyu eğer almak istiyorsanız bonservis ücreti dokuz milyon euro diye de iletti. Lemina için Galatasaray kulübü bu ücreti ödemez. O yüzden diğer adaylara geçilecek. Sofiane Feghouli ve Belhanda maaşıyla takımı zora sokan iki oyuncuydu. İlk olarak Feghouli başka takıma gitmek istemediğini ve maaşında indirim yapabileceğini söyledi. Sonradan Belhanda da aynı şeyi söyledi. Maaşları çok yüksek ve problemli olan Belhanda ve Feghouli'nin takımda kalmasını ister misiniz? Orta sahada scout transferi olacak olan İsmaila Coulibaly için girişimler arttı. Malili futbolcu Galatasaray forması giymeyi çok istiyor. Bonservisi için de muhtemelen bir nokta iki milyon euro ödenecek. Brezilyalı Hulk'un menajeri şu anda İstanbul'da. Hulk'un önceliğinin para olmadığını, bu yüzden İstanbul kulüpleriyle görüşmeye geldiğini belirtirken herhangi bir İstanbul takımına transfer olabileceğini söyledi. Şu anda mali şartları en iyi olan takım Galatasaray. O yüzden en kuvvetli adayı da ben Galatasaray olarak görüyorum. Genç oyuncu Yunus Akgün menajerine yönetimle konuşması gerektiğini söyledi. Daha sonra yönetimle iletişime geçen menajeri Yunus'un ilk on bir oynayacağı bir takıma gitmek istediğini belirtti. Bu görüşmeden sonra Yunus Akgün bir Süper Lig takımına kiralanabilir. Transfer haberlerimizin burada sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer videolarımıza da bekliyorum.